Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir e, gömlek hmm, kesimi yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda da dikimini yapacağız. Evet, ben kalıpla keseceğim. E, kalıbım daha önceki dikiş videomda pensli, göğüs pensli ve beden pensli e, kalıbını anlatmıştım size. O şekilde e, bazı arkadaşlarım e, mesaj atmışlar, yorum atmışlar. Kol evini, e, ön bedende kol evini iki santim, iki buçuk santim yukarı çıktığınız zaman e, kol evi küçüldü, daralmaz mı diye. E, o tür soruları cevabı olarak kendime hazırladığım kalıbımı sizlerle paylaşıyorum hanımlar. Bakın. Bu arka kalıbımız ve bu da göğüs pensli ön kalıbımız. Bakar mısınız arkadaşlar? Ön kalıbımızın yukarı çıkmış hali ve ben bu kalıbı yıllardır kullanıyorum. Hiçbir şekilde daralma, sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Evet, bakın. Bu arka bedenimiz. Bu da göğüs pensli ön bedenimiz. Yani burası tabii ki yukarı çıkacak ki bu göğüs pensini kapattığım zaman şöyle otomatikmen kol evi yerine oturacaktır. Evet, şimdi lafı fazla uzatmadan hemen e, kesimimize başlayalım. Kalıbımızı nasıl yerleştiriyoruz? Öncelikle ben arka kalıbımı kumaş katına getiriyorum. Arka ortası dikişsiz. Hemen iğnelerimi buluyorum. Ve kumaşım şifon olduğu için iğnelemem gerekiyor. Kaymasın diye. Bakın arkadaşlar, kaymaya çok müsait bir kumaş. Hemen şu şekilde arka ortamı kumaş katına getirerek kalıbımı yerleştiriyorum. Kalıbımda dikiş paylarım da mevcut. Dikiş payı da vermeden keseceğim. Kalıbımı hazırlarken dikiş paylarını vermiştim. Evet. Hemen ağırlıklarımı buluyorum ve yardımcı ağırlıklarımı koyuyorum şöyle. İğnelerken kaymasın diye. Evet, ben bunu kendime bir e, gömlek dikeceğim. Öncelikle keseceğiz. Daha sonra dikimini paylaşacağım. Evet. Şimdi kalıbımı bu şekilde arka ortasını kumaş katına yerleştirdim. Bu daha önce kendim için hazırladığım pensli kalıbım. Evet.
Şuradan yapacağım boyumu ayarlıyorum. Kalıbımın boyu yetmiş santim. Ben ise şöyle seksen iki seksen üç santimden çalışacağım. Çünkü ben uzun seviyorum. Şöyle de bakalım gözüküyor mu? Evet, gördüğünüz gibi arka kalıbımı yerleştirdim. Yani bu videoyu çekmekteki amacım içinizde şüphe kalmasın ve o kalıbı o şekilde kendi ölçülerinize göre çıkartabilin diye hanımlar, arkadaşlar ve beyler. Beni izleyen herkes için bu videoyu çekmek istedim. Evet. Şimdi arka kalıbımızı bu şekilde yerleştirdik. Ön kalıbımı da bu tarafa yerleştireceğim. Ve ön kalıbımda ilik düğme payı olması gerekiyor. Kumaşımın önünden yedi santim ilik düğme payı bırakacağım. Şöyle ağırlıklarımızı alalım. Evet. Öncelikle arka kalıbımızı çizelim ve çizgilerden keselim. Daha sonra önümüzü çalışalım. Dediğim gibi çok kaygan bir kumaş. O yüzden hemen keselim. Ben bu kalıbımla ferace, elbise, e, gömlek, her şeyi diktim hanımlar. Siz de bu şekilde çıkartıp kendinize istediğiniz her şeyi dikebilirsiniz. Çıkartamayan hanımlar için kalıp satışımız da mevcuttur. İstediğiniz bedende, istediğiniz ölçüde kalıpları hazırlıyoruz. Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Instagram sayfam Üçer Hülya. Evet, şu şekilde ben hemen arka bedenimi kesiyorum. Çünkü dikiş paylarım da mevcut. Kalıba göre kesiyorum ki ön bedenimizi daha rahat çalışalım. Kalıbımızı çıkartalım ve öyle keselim. Kumaşımın birkaç yerine iğne atıyorum.
Arkadaşlar benim e, paylaştığım kalıplar, çizimler hepsi kesinlikle denenmiş, kullanmış kalıplardır. Evet. Arka bedenimi kestim. Şöyle kumaşımı da kesiyorum ön bedenimizi almak için. Beden penslerini kullanmayacağım. Çünkü benim kumaşım şifon olduğu için böyle salaş, rahat seviyorum ben. Şu arka bedenimizi alalım. Ön bedenimizi de kendimize çevirelim kumaşımızı. Daha rahat keseriz. Şöyle kumaşımı seriyorum. Ve şu şekilde kumaşımın önünden yedi santim ilik düğme payı bırakıyorum. Mutlaka bunu vermemiz gerekiyor. yedi santim. Evet, yedi santimden burayı işaretliyorum. Ve düz bir şekilde çizeceğim. Kumaşım çok kaygan. Oynak bir kumaş. Evet hanımlar, bugünlerde kanalımda örgü modellerine de yer veriyorum. Lütfen dikişte olduğu gibi örgüde de beni takip edin ve destekleyin. Hobilerimi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, yedi santim ilik düğme payını işaretledikten sonra kalıbımı bu şekilde buraya düz bir şekilde ön ortasını bakın bu çizgiye düz bir şekilde yerleştiriyorum. Hemen ağırlığımı koyuyorum. Kalıbınız elinizde olursa hanımlar her zaman çok rahat istediğiniz gibi istediğiniz modeli çalışabilirsiniz. Şöyle çiziyorum. Hemen pensimizi de çiziyoruz, göğüs pensimizi.
Evet. Çizimimiz tamam. Yakamızı da çiziyoruz. Ön yakamızı. Hemen kalıbımı kaldırıyorum. Ağırlıklarımı koyuyorum. Kalıbımda dikiş payım mevcut. Ve hemen ön bedenimi de kesiyorum. Bakıyorum. Evet, şu şekilde. Ön yaka oyuntumuz. Ve bu yedi santim içe doğru katlıyorum keserken. Şöyle. Evet. Omzumu kesiyorum hanımlar. Sonuçta çok güzel bir gömleğimiz olacak. Evet. Şimdi pens yerine pens ucuna bir iğne takıyorum şöyle. Burada dursun bu. Ön bedenimizi de kestik. Hanımlar, ben videolarımın tamamen eğitici ve öğretici, işinize yarar videolar olmasını istiyorum. Yoksa e, kumaşı koy, kestik, hemen e, izlensin diye düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, en ince detaylarına kadar size göstermek ve kendinize e, gerçekten dikmek isteyenler öğrenip diksin istiyorum arkadaşlar. Kumaşımız. Evet. Bakın şimdi bu pens uçlarına bir çıt atıyorum. Şöyle kendime çevireyim.
Pens ucuna iğne taktık. Uçlarına da çıt atıyoruz. Ve çeviriyorum. Çıtlarıma çizgi atıyorum. Biri de burada. Buraya da çizgi atıyorum. İğnem de takılı. Bakın. Pensimin ucunda takılı. Hemen pensimi ne yapıyorum? Arkadaki bedene geçiriyorum. Çiziyorum şu şekilde. Siz de bu şekilde pensinizi diğer yüze kolayca pardon geçirebilirsiniz. Bakın. Penslerimiz iki tarafta da oldu. Ben normalde çizmiyorum. Buralara bir çıt atıyorum. Bir de ortasını iğneleyip tutup dikiyorum. Ama size göstermek için bu şekilde çizdim. Evet, bu ön bedenimiz. Bu da arka bedenimiz. Bunları kaldırıyorum. Ve şimdi kolumuzu keseceğiz. Kolumuzu isterseniz manşetli çalışabilirsiniz. Ben manşetli kolu çok fazla sevmiyorum. Yani salaş, geniş, rahat kolu seviyorum. O yüzden şöyle rahat bir kol keseceğim. Hemen kumaşımı seriyorum. Şu şekilde. Kumaşımı serdim. Bakıyorum gözüküp gözükmediğine. Bazen video çektiğimde gözükmüyor. Anlaşılmıyor. Boşa çekmiş oluyorum videoyu. Evet, o yüzden şöyle bakmak istiyorum. Evet. Şimdi kol kalıbımızı nasıl çıkartıyoruz? Yani nasıl yerleştiriyoruz? Ben daha önceden çıkarmıştım kol kalıbımı. Kol kalıbının dik açısına, düz boy ipliğine dikkat ederek bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Bakın. Evet, bu şekilde yerleştiriyorum. Ağırlıklarımı koyuyorum. Ve kolun etrafından çiziyorum. Orta çıtımı alıyorum.
Şöyle çiziyorum. Kol boyumu ve e, kol ağzımı ölçüyorum. Benim yapacağım e, modeli kola uygun mu diye. Bakıyorum, kol boyum altmış beş santim. Kol boyum çok rahat uygun geliyor. Ve manşeti ölçüyorum. Evet, manşetimiz de yeterince geniş. Bu şekilde kolumu kesiyorum. Siz istediğiniz şekilde kol yapabilirsiniz. Manşetli, e, İspanyol, balon kol, nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben şimdi düz bir kol yapacağım. Düz, salaş ve geniş bir kol istiyorum bu kumaştan. Şöyle ağırlıklarımı koyuyorum. Koluma bakıyorum şöyle. Evet. Bu taraf önümüz. Çıtımızı atıyoruz. Bura orta çıtımız. Pardon, burası ön kolumuz değil. Ön kolumuz burası. Şimdi kesiyoruz kolumu. Kolum bedenime göre hafif e, kol tepesinde bolluk olacaktır. Hafif büzerek, yedirerek kolu kol evine dikeceğiz. Dikerken takacağız. Evet. Kolumu da kestim. Bedende olduğu gibi kolda da dikiş payım mevcuttur. Aklınıza takılmasın dikiş payı vermeden kesiyoruz diye. Ben dikiş paylarımı her zaman pratik keserken içinde hesaplıyorum. Kalıp çıkartırken de kalıplarıma veriyorum. O yüzden keserken çok rahat oluyor. Şuraya ön çıtımızı da atıyoruz. Ve kesimimiz bitti arkadaşlar. Bakın bu kolumuz.
Burada da ön ve arka kalıbımız var. Bu önlerimiz. Bakın. Bu öne e, tela ütüleyip yapıştıracağım. Bu da arkamız hanımlar. Evet, şu şekilde açıp göstereyim. Bu da benim arkam. Arka kalıbım. Uzun tunik olacak arkadaşlar. Bakın. Siz isterseniz buna yanlardan yırtmaç da yapabilirsiniz. Ben böyle düz yazın tiril tiril penyenin üzerine önü açık bir şekilde giyeceğim için yırtmaç yapmak istemedim. Evet arkadaşlar, bu videoyu daha önceki göğüs pensli ve beden pensli kalıbımın e, kesim aşaması olarak paylaştım. Bir sonraki videoda da inşallah bunun dikimini ve yakasını paylaşacağım arkadaşlar. Yakasını gömlek yaka yapacağız. Pratik gömlek yaka kesip dikeceğiz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.